Tabii Türk Telekom'un gerek bu reklam broşürlerinde gerekse Türk Telekom Genel Müdürü Paul Dore'nin bütün açıklamalarında bu hususun hiçbirine yer verilmiyor. Dolayısıyla tüketici kamuoyu da Telekom'dan hizmet alan 19 milyon tüketici de bu konudan haberdar değil. De tam rekabet ortamının oluşturulmasına ilişkin Telekomünikasyon Kurumu'nun harekete geçmesini sağlamaktır. Bir tanesi telekazik.org adresinde bir internet sitesi oluşturduk. Bu internet sitesi şu andan itibaren faaliyettedir. Bir de 478 0222 nolu bir çağrı merkezi oluşturduk. Bu her iki yere yapılacak tüketici başvuruları bir imzaya dönüşecek ve toplanan bu imzalar sonuç itibariyle Telekomünikasyon Kurumu'na iletilecektir. Biz bu kampanyayı Mart süresince yürütmeyi düşünüyoruz. Kampanyanın ilerleyen aşamalarında da tüketicilerden gelecek, 19 milyon tüketiciden gelecek bu toplumsal talebin daha da derinleştirilmesi ve geliştirilmesi anlamında sokağa da ineceğiz ve bir taraftan dava sürecini, yargı sürecini beklerken bir taraftan da 19 milyon satın alan kesimin bu konudaki rahatsızlığını ortaya koymaya gayret edeceğiz. Bu kampanya çalışmalarımız basında ilan olarak yer alacaktır. İnternet sitelerinde banner olarak yer alacaktır. Ayrıca kampanya ilişkin iki tane radyo spotu da hazırladık. Onu da Anadolu'daki 600 civarındaki yerel radyo bugünden itibaren göndermeye başlıyoruz. Ümit ediyoruz ki tüketici önce bilgilenecek bu iki faturayla. Arkadan da bu Nisan faturasıyla beraber açıkçası kendisine kazık atan Telekom'a ilişkin tepkisini de bu kampanya çerçevesinde ortaya koyacaktır diye düşünüyoruz.